Birisi her zamanki şahıs garip bir söz söylemiş. Bu cübbeli, doların yeri dolar, vatanın yeri dolmaz demiş. Ne alakası var şimdi? Yani dolar da yükselmesin, vatanımıza da bir şey olmasın. Doların düşük tutulması durumunda sanki vatan elden gidecek. Dolar yükseldiği zaman sanki vatan kurtuluyormuş gibi. Böyle bir saçma mantık olabilir mi? Dolar da yükselmesin, vatana da bir şey olmasın. O zaman ne güzel vallahi. Her türlü saçma sapan işler yapılsın, ekonomiye zarar verilsin, memleket perişan edilsin ama vatanın kurtuluşu için böyle gerekiyor denilsin, olsun bitsin. Ne güzel ya. Ne güzel vallahi. Yanlış kararları verin, memleketi mahvedin, ekonomiyi mahvedin, ondan sonra da ne yapalım işte vatanın kurtuluşu için ekonomik istiklal savaşı veriyoruz. Yani sanki bütün dünya Türkiye'ye saldırıyor. Türkiye'nin ekonomisini bozmak için hepsi beraber saldırıyorlarmış da o yüzden sanki dolar yükselmiş. Hele söyleyin bakın kim saldırıyor mesela? Amerika mı? Almanya mı? Kim saldırıyor? Söyleyin. Ne yaptılar mesela? Hani biz bir şey görmedik yani. Doların fırlamasının sebebi faizi düşürmeniz. Memleketin batmasının sebebi yaptığınız israflar. Memleketi batırmanızın sebebi bir sürü hırsız memleketi yiyip bitiriyor. Ve memleketin batmasının sebebi Türkiye'de yaptığınız zulümler, haksızlıklar. Bundan dolayı da artık dışarıdan para gelmiyor. Kimse Türkiye'de yatırım yapmıyor. Hatta buranın insanları bile, zengin bir adam burada yatırım yapmaya korkuyor. Gidip başka yerde yatırım yapıyor. Çünkü bir bakar ki iki tane istihbaratçıyla arayı bozarsa, iki tane istihbaratçı gelip de bize şu kadar para vereceksin dediklerinde vermezse vallahi raporu hazırlarlar mı hazırlarlar, hiç belli olmaz. FETÖ mü derler artık adamın tipine göre. FETÖ mü derler, PKK mı derler, DAEŞ mi derler, bir şey derler. Adam hakkında soruşturma açılır, nezarete götürülür, arkasından da hapse atılır ve malına mülküne de devlet çöker mi çöker. Kayyum vasıtasıyla.
Kayyum da fabrikayı yer bitirir. Şimdi böyle bir memleket. Neden burada adam yatırım yapsın ya? Artık para gelmiyor. Yurt dışından para gelmiyor. Kimse burada yatırım yapmıyor. Buradaki insanlar, zengin olanlar bile yatırımı burada yapmak istemiyor. Gidip başka yerde yatırım yapmak istiyor. Yani ekonominin bozulmasının sebepleri bunlar. Bunca insanın bedduasını kazandınız. Yüz binlerce insana zulmettiniz. Ve size bir sürü insan her gün beddua ediyor. Ekonominin bozulmasının sebebi bunlar. Bu millet bütün günahlara sessiz kaldı. Bütün zulümlere sessiz kaldı. Hükümetin bütün yanlışlarını alkışladı. O yüzden Allah ekonomiyi bozdu. Bu millet buna müstahak oldu. Ekonominin bozulması bunlardan, bu sebeplerden. Yoksa Amerika mı saldırdı, ne yaptı? Almanya mı saldırdı? Yani o zaman söyleyin, deyin ki Amerika mesela bize ambargo koyuyor. Avrupa şöyle yapıyor. Çin böyle yapıyor. Rusya şöyle yapıyor. O yüzden ekonomi bu duruma geldi. Biz de bakalım doğruysa tamam diyelim, yani şu anda Türkiye ekonomik bir savaş veriyor. İstiklal Savaşı gibi bir savaş veriyor. Belki tankla topla saldırmıyorlar ama bu şekilde saldırıyorlar. Diyelim biz de böyle konuşmayalım, hükümeti destekleyelim, yanında yer alalım. Gavurlar birleşmiş bize saldırıyorlar diyelim. Ama biz böyle bir şey görmüyoruz. Bizim gördüğümüz memleketi yiyen bir sürü hırsız var. Bizim gördüğümüz memlekette idarecilerin son derece lüks hayatı var. Saraylarda yaşıyorlar ve israf almış başını gidiyor. Bizim gördüğümüz bu. Bizim gördüğümüz susan bir toplum, her günaha ve her haksızlığa ve her zulme susan bir toplum var. Bizim gördüğümüz bu. Bizim gördüğümüz yüz binlerce insana zulüm yapıldı ve milyonlarca kez bu insanlar beddua etti. Bizim gördüğümüz bu kardeşim. Amerika'nın yaptığı bir şey varsa biz bilmiyor olabiliriz. Bu tür şeyler devlet adamları bilir. Söyleyin, ortaya koyun. Biz de bilelim. Hak verelim size. Varsa söyleyin. Eğer gerçekten böyle bir şey olsaydı, Amerika ambargo koyduğu için Türk ekonomisi bozulmuş olsaydı, ya da Çin ya da Rusya ya da Avrupa ambargo koyduğu için ekonomi bozulmuş olsaydı, kesinlikle hükümet bunu her gün anlatırdı. Amerika şöyle yaptı, Rusya böyle yaptı, Avrupa böyle yaptı. Her gün anlatırdı. Var mı bir şey duyan? Ben bir şey duymadım. Yani ekonomiyi bu kadar dibe vurduracak ne yaptı mesela Amerika ya da Avrupa?
Kendi beceriksizliklerini böyle örtbas etmeye çalışıyorlar. Ondan sonra doların yeri dolarmış da vatanın yeri dolmazmış. Sanki dünya bize saldırıyor da şu anda biz yani bunu konuşmanın sırası mı? Yani savaş veriyoruz, siz daha dolardan bahsediyorsunuz. Pardon, anlamadım, ben bir savaş falan görmüyorum. Varsa hep beraber savaşalım. Ben bir savaş falan görmüyorum yani. Böyle laflarla çocuk kandırmaya çalışmayın ya. Çocuk yok karşınızda ya.